Seçim. Yerel seçim demek evimizin önü demek, kaldırım demek, yol demek, mezarlığımız demek, halimiz demek, üreticiler demek, her şey demek yerel seçim. Bu genel politika değildir. Yerel seçimde bir Gülnarlı olarak ben Gülnar'a yatırım gelmesini istiyorum. Gülnar Belediyesi zaten zabıtasıyla, suyuyla, hal müdürlüğüyle, mezarlığıyla 15 gün sonra Mersin'e bağlanıyor. Mersin Belediyesi'nde, Mersin Büyükşehir Belediyesi'nde CHP'nin gücü belli. Macit Özcan'a oy istiyorum, gücü belli. Macit Özcan kazanıyor, büyük oy farkıyla kazanıyor. Hem MHP hem AKP çok geride. O zaman Gülnarlı olarak Gülnar'ı düşünmeye çalışıyoruz. Gülnar'da Halide Ak'a oy verdiğimizde, CHP'yi Gülnar'da iktidar yaptığımızda, Büyükşehir'de Macit Özcan'a oy verdiğimizde, Büyükşehir Mersin Macit Özcan ve Gülnar Halide Ok CHP birlikteliğini sağladığımızda Gülnar'a yatırım gelecektir. Gülnar makus talihini yenecektir. Gülnar'ın ekonomisi, Gülnar Belediyesi'nin bütçesi Gülnar'ın sorunlarını gidermeye mümkün değil, yetmiyor. Kaç yıldır yapanlara Allah razı olsun. Taşta üstüne koyanlara Allah razı olsun ama bir gerçeklik var. Mersin Büyükşehir'in gücü olmadan Gülnar bir adım ileri gidemez. O zaman ben tüm Gülnarlı hemşehrilerimden Gülnar'da Halide Ak için, Büyükşehir'de Macit Özcan için oy istiyorum. Ben CHP için oy istiyorum. Oy verin ki Mersin'in gücüyle Gülnar'ı ihya edelim. Gülnar'ı kalkındıralım. Gülnar'ı güzel bir kent haline getirelim. Gülnarlara peşinen tüm oylar için Allah razı olsun diyorum. Teşekkür ederim.